Değerli dostlarım merhaba. Bugün sizlere Türkiye Takı Üreticileri ve İhracatçıları Derneği'nin Alım Heyeti Organizasyonu'ndan Kuyumcukent'ten sesleniyorum. Ee, bu kıymetli yeni oluşumun da başında sektörümüzün yakından tanıdığı duayen isim Sayın Mustafa Kamar var. Mustafa Bey, öncelikle derneğimiz hayırlı olsun ve bu organizasyonda efendim başarılara vesile olsun diyorum. Öncelikle böyle bir dernek kurma ihtiyacı nasıl gelişti onu sizden öğrenmek istiyorum.
Vallahi biliyorsunuz son iki senedir sektörde sıkıntılarımız var. Yaklaşık yirmi senelik birikimlerimizi yavaş yavaş kaybettik. Dolayısıyla yeni bir şeyler yapma ihtiyacı doğduğu için ve mevcut S T K'ların da e, sektöre nasıl söyleyeyim tam omuz vermediğini gördüğümüz için özellikle burada parantez açıyorum, üretici ve ihracatçıların üye olabileceği bir dernek kurma ihtiyacı ortaya çıktı. Şimdi birçok S T K'mız var fakat bu S T K'ların hepsinin değişik üyeleri var. İhracatçı Birliği'nin bütün ihracat yapan saatçisi, yedek parçacısı, yarı mamulcüsü, külçecisi hepsi var. İTO zaten bütün herkes üye oluyor. İstanbul Kuyumcu Odası'nda şahıs şirketleri üye olmakta. Dolayısıyla biz de yalnızca üretici ve ihracatçıların olacağı ve dertlerin daha spesifik olduğu bir dernek kurma ihtiyacı gündeme geldi. Bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Faaliyetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Kimseye rakip olarak kurulmadı. Netice itibariyle bir destek olarak kuruldu.
Sorunları çözmemiz lazım. Çok acil sorunlar var.
Sorunları çözmek için kuruldu. Dolayısıyla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hep fuarlar yurt dışı alıcılar için yapılıyor. Fakat Türkiye'de de çok büyük ihracatçılar ve toptancılar var. Fuar esnasında herkes kendi satış telaşına düştüğü için bir araya gelemiyorlar. Biz de ilk defa Türkiye üreticisi ve Türkiye alıcılarını bir araya getirmeyle alakalı bir alım heyeti organize ettik. Şu anda burada Kuyumcukent Balo Salonu'nda yapıyoruz.
Çok değerli katılımcılar var efendim şu anda.
Evet, evet. Burada ücretini ödeyerek tuttuk. Herhangi bir şekilde bize burayı kimse <clears throat> sektörü destekliyorsunuz buyurun gelin demedi. Bunu da söyleyeyim. Aynı zamanda burada buranın e, tanıtımını da yapmak istedik değişik yerlerde. Gerek çarşıda, evet, gerek Kuyumcukent'te, Vizyon Park'ta, diğer yerlerde. Bunlara da müsaade etmediler. Dolayısıyla benim anlamadığım bir şey, bu arkadaşların hepsi burada üretici. Bunlar burada iş yapıyorlar.
Ev sahibi.
Ne diye bar- bariyer kuruyorlar bunu da anlamış değilim. Dolayısıyla bu, bu Türkiye'de e, iyi iş yapmak, bir şeyler başarmak çok zor. Biz elimizden geldiğince sektörün büyümesi için çalışmaya devam edeceğiz dernek olarak.
Daralan ihracatla beraber ihracatçımız belki de ilk defa iç piyasadan bir pay almak istiyor doğal olarak.
E tabii doğal olarak.
Bu da rekabeti de zorlaştıracaktır muhakkak ki. Yıllardır iç piyasaya ürün veren firmalarımız da var.
Önemli değil yani, piyasaya versin. Neticede Türkiye büyük bir pazar. Buraya gelen yaklaşık otuz iki tane firma var. Bu otuz iki tanenin yirmi tanesi İhracatçıya ürün yapan firmalar. Kimse tanımıyor, fuarlara da katılmıyor. Yani onları bir araya getiriyoruz. Ben de neticede alıcıyım. İtalya'dan alacağıma, sağdan soldan alacağıma kendi üreticimden alıp destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
Ona uğraşıyoruz.
Ee, bir de tabii çok kemikleşmiş sorunlarımız var. Artık ezbere biliyoruz. Ben de kime gitsem bir dokunsam bin ay işitiyorum. Özellikle kotayla ilgili altın fiyat farklılığı. En son iki üç ay altın fiyat farklılığı yüz dolarda seyredip insanlar bir heyecanlanmıştı ki üç gün içinde siz de biliyorsunuz bin beş yüz iki bin dolarlara tekrar çıktı. Bu konuda bir ışık var mı efendim?
Bu konuda bir ışık yok abi. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da zaman zaman söylüyor ya, sebzecisi, meyvacısı, osu, busu, kış yağdı lastikçisi.
Evet.
İnanılmaz derecede suistimal eden, istismar eden insanlar var. Bizim sektörde de var. Çok var. Özellikle dışarıdan gelen insanlar var. Bakın dün itibariyle yüzde iki ihracata verilen prim de kaldırıldı. Sırf kuyumculara kaldırıldı ihracatçılarda. Neden? Ocak ayında bir milyar iki yüz milyon dolar ihracat yapılmış ki normalde ihracat rakamının üç yüz, dört yüz, beş yüz milyon dolar olması lazım. Birileri almış külçeleri, almış telleri ihracat yapmış yüzde iki primi almak için. Böyle e, sektörün içine giren, daha sonradan buradan para kazanmak isteyen, nasıl söyleyeyim bunların ismini, bu tür insanlar sektörü de mahvediyor. Yazıklar olsun diyorum. Başka ne diyebilirim?
Mustafa Bey konuştuğu makine üreticilerinden son dönemde herkes aynı şeyi söylüyor. on makineden dokuzunu yurt dışına satıyorlarmış. Dünyanın her yerinde ne yazık ki kuyum üretimi çılgınca arttı. Bu da eski ihracat rakamlarına ulaşmamızın çok zor olduğunu bize gösteriyor.
Valla e, onu şuna sormak lazım. Beş tane S T K'mız var. İstanbul Sanayi Odası ne yapıyor diye sormak lazım. İhracatçı Birliği ne yapıyor diye sormak lazım. İTO, İKO, diğer birimler ne yapıyor diye sormak lazım. Yani çalışanlar, uğraşanlar var. Bir araya gelip de bir araya gelip de toplanmıyorlar. Geçen gün yemek verdik. Sağ olsun bütün sektör S T K'ları geldi. İhracatçı Birliği gelmedi. Halbuki bir tanışma, bir güç birliği yapma toplantısıydı bu. Anlamıyorum yani. Sektör kendi içinde kavga etmekten altı tane, yedi tane birlik başkanı, dernek başkanı, oda başkanı bir araya gelip de basına karşı ses veremiyor. Onların utangaçlığı olsun. Ne diyebilirim?
Bir de maliyenin sıkı denetimleri, özellikle son bir yılda.
Maliye denetim, maliye denetim yapacak. Herkes kendi ayağı yorganına göre uzatacak. Herkes hesabını, kitabını ona göre yapacak. Tabii orada da altına dayalı muhasebe sistemi çıkmadıktan sonra Türkiye'de bu iş hala devam eder maalesef. Bu da hükümetin düzeltmesi gereken bir şey.
Peki son olarak yakın dönemde derneğinizin bir başka e, aksiyonu olacak mı? Ankara ile iletişim konusunda hamleler yapıyor mu?
Vallahi Ankara'ya zaten gittik. Geçen gün bütün herkesle görüştük. Tekrar olacak. Bu hafta, önümüzdeki hafta tekrar randevu almaya çalışıyoruz. Biz her şeyi Açıklığıyla anlatmak istiyoruz. Yani çünkü diğer S T K'lar gittiği zaman kendilerine yönelik hep bir sorunları anlatıyor. Halbuki sektörün büyük sorunu var. Önce bütün birlik başkanlarının bir araya gelip bir deklarasyon yayınlayıp on tane ortak problemi çıkıp Ankara'ya beraber gitmeleri lazım. Hayır, herkes tribüne oynuyor.
Evet. Ya televizyonda görüyoruz, en ufak bir sorunda bir kasa domatesi çiftçi atıyor. Ertesi gün Tarım Bakanı gelip olaya müdahale ediyor. Biz sanki derdimizi daha böyle canımız ağlaya ağlaya, bağıra bağıra izah edemedik gibi geliyor. P R yapamadık, e, public relation yapamadık.
E, etsek zaten, etsek zaten bugün bu pazarı kaybetmezdik.
Peki. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür